Başlattın mı?
Bu arada Decisive bug'lı.
Hı hı.
Merhaba. Sus Mehmet. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte... Dur hayır öyle başlamıyorum. Merhaba arkadaşlar. Tavuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynuyoruz ve yanımda kim var?
Kim var?
Sen varsın.
Ben varım.
Başka kim var?
Kim var?
Mehmet var.
Mehmet var.
Evet.
Başka?
Hadi başlayalım. Başka kimse yok valla.
Evet.
Berrin'in yaşı küçük olduğu için arkadaşlar bu tür oyunları oynamıyor hocam.
Ready go.
Evet. Şimdi bu arada önceki videoda zaten söylemiştim. Dead by Daylight'ta biz Arda'yla çok iyi değiliz. Ben açıkçası çok iyi değilim. Ya 300 saatim falan var ama hala iyi değilim.
Ben hiç değilim. <laughs>
Kaçamıyorum. Bu yüzden hani sövmezseniz sevinirim yorumlarda. Mehmet artık sen döndürürsün katili, bize pek gelmesin.
Galiba.
Oyunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bir video çektim Dead by Daylight'ta solo. Katil olarak veya özel oyunda katil olarak oynamamızı isterseniz belki oynarız şimdi. Bilemiyorum. Videonun vaktine bağlı. 15 dakikaya geçerse oynamayacağız. 15 dakikaya geçerse katil olarak da oynayabiliriz. Yine katil oynanışını görmeniz açısından.
Net geçer.
Geçer geçer. Bazıları kısa sürüyor, bazıları uzun sürüyor.
En az bir 20'si var.
Az önce zaten kayıtlı değilken Arda'yla bir oyuna girdik ve Şövalye Mevlana gibi ortada dönüyordu.
<laughs>
Hiçbir şey yapmıyordu başka. Mevlana gibi dönüyordu ortada.
Keşke onun video kaydını alsaydım aslında.
Gerçekten bütün oyun boyunca ortada Mevlana gibi döndü. Game'i ben attım. Şimdi birazcık neylerden bahsedecektim. Evet. Videolara şöyle hafta sonu video çekebiliyoruz artık. Yani grupça hafta sonu video çekebiliyoruz. Arda tek başına video çekebilir. Veya ben tek başıma yine video çekebilirim. Veya Berrin tek başına video çekebilir. Zaten önceki videolarda kısaca bahsetmiştim. Birlikte çok fazla video çekemiyoruz. Önüme direkt totem geldi.
Ne totem?
Vaktimiz olmuyor.
Dümdüz totem yani. Vaktimiz olmuyor evet arkadaşlar. Vaktimiz olmuyor. O yüzden kanala birazcık daha az şey yapacağız.
Vaktim olsa çekelim.
Bayram tatilinde belki videoların sıklığını arttırabiliriz. Alt kattayım bu arada. Katili biliyor musunuz? Katil kim?
Evet.
Spirit mi? Iy. Çarpılmış cinli karı.
Ben bir tane motor tamir ediyorum hemen. Ananı.
Kanka cinli karı var, tamam mı? Bu cinli karı klon mulan atıyor.
Burada.
Yani mesela o kaçtığın yöndeki cinli karı cinli karı olmayabilir. Arda düştü.
Ben düştüm. Dakika bir gol bir dur bir ya.
Yanlış duydum ben.
Aslı beni valla. Bu çok hızlı koşuyor ama ya.
Şey o. Klon atıyor. Sonra kendisi başka bir boyuta geçiyor.
Kaçma şansımı deneyeyim mi?
Yok deneme.
Light sorun yok.
Gelin mi?
Git al Arda'yı.
5 tane motor varmış bir de.
Arda geliyorum. Kanka 5 tane motor değil 5 tane yapacağız. 5 tane motor varmış ya.
Franklin var. Benim flash alsana.
Nereden alayım? Şey düşürtüyor mu eşya?
Öldüğüm yerin ortasında. Evet. Franklin var. Her neyse benim fener gitti.
Nerede nerede nerede?
Nerede atıyor?
<clears throat>
Köşede atlama yeri var ya.
Arkandayım. Beni gördü mü? Gördü. Görmemeliydi. Aha düşürttü.
Bir şey olmaz, yap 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 yap. Oğlum gelme la buraya.
Kaçtım. Gelebilirsem geleceğim. Şurada medkitim var.
Ya bu benden ne istiyor ya sürekli benim önümde? Aa,
Ah peki.
Medkitimi düşürttü şurada.
ben bir daha asıldım. Vallahi gidiyor bu sefer. Ve tık
Sıkıntı yok Arda. Burada. Ben Arda'ya gidiyorum.
ölüyor.
Ben
Ya da heal basalım öyle. Ölüyor ya, gidiyorum.
Aa,
Şey yapmaya gerek.
Arda'ya gitsem ben jen yapacağım.
tutma tutma.
Aa, decisive gitti neyse.
Arda aşağı git, aşağı aşağı aşağı. Tam gitme gitme gitme. Aşağıda düştü adam, aşağıda düştü. Gel buraya gel. Yukarı çık yukarı.
İlla ya
Tamam dur. Kaldıracağım seni.
recover. Ya ben aşağı yönlendirdiniz. Ölüyorduk az daha.
Arda görüyorsun adamı düştü haritadan. Kaç direkt.
İkimiz de sakatız, birbirimizi tedavi edip bir yerde pusuyor.
Şu kenarda heal basalım. Olmazsa aşağı atlarız bas. Ya da ben sana basayım ilk önce dur. Geliyor ya.
Ben de
Bize mi geliyor?
Sen değil mi?
Bize geliyor.
Aşağıda, tam aşağımızda. Tam aşağımızda. Geliyor geliyor geliyor.
aldı beni.
Ya ama
Arda'nın ikinci asılışı. Üçüncü asılışı Arda'nın.
Hayır. Hayır. Blokla blokla blokla. Ya hayır.
Bizim adam öldü.
Tık. Ya bu ne ya? Kadın hep full bana fokus oynadı ha. Kamera nasıl değişebiliyorum bunda?
Üstte ortada.
Üste.
Ha, okey. Biri gidiyor.
Bu sen misin ya?
Bana bilmem.
Aşağıdayım. Şeyim var.
Atmıyor da.
Kayıtlara geçmesi var ya. Bana salabilirdin adamı.
Medkit'i keşke kendimize basabilsek.
Medkit'i kendine basabiliyorsun Arda.
Nasıl ya? Ben basamadım.
Arda sol tıkla başkalarına, sağ tıkla kendine basabiliyorsun medkit'i.
Yaptım. Yaptım zaten.
O zaman şey yemişsindir. Neydi? Güçlen bu arada.
Yok. Aldı beni.
Aşağıda mı?
Birisinin peşinde.
Ben gidelim.
Şey,
Obes'in tam peşinde.
adamın nickine bak. Bobes.
Obes.
Aslında bu o kadar komik bir şey değildi. Sadece videoda montajlarım diye söyledim.
Koş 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 saklan.
Var yapayım.
Merhaba efendim, nasılsınız bugün? Ben de çok iyiyim. Hı hı, evet.
Bence kaç tam götünden.
Anlıyorum. Anlıyorum cinli karı. Ay ne oluyor?
<laughs> Cinli karı. Anlıyorum sen cinli karı.
Ay önümde belirdi.
Koş koş koş.
Karı birden yoktan var oldu önümde.
Can yapacak.
Evet, iki kişi makine yapıyor. Bir kişi Allah'a emanet taşıyor. Bobes öldü.
<laughs> Bobes yere yapıştı. Bak şu jeni 70'e getiriyorum, tamam mı?
Şimdi cinli karı sizi kovalayacak.
Sonra bu ucube geliyor vuruyor 40'a düşürüyor. Sonra tekrar 70'e getiriyorum. Sonra gelip vuruyor. Yine 40'a düşürüyor.
Base atıyor.
Kimin peşinde?
Ben de.
Mehmet'in peşinde.
Yok.
Değil mi?
Cıbıldak olan benim Arda.
Ha.
Üst katta mısınız?
Alt. Ama üste çıkacağım şimdi. Koşuyor çünkü. Bunun şey bu hayalet formundan hızlı çıkma şeyi var herhalde. Add-on'u falan filan bir şey var. Çok hızlı çıkıyor.
Hiçbir fikrim yok.
Çok hızlı. İmkansız gibi.
Yap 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 yap. Az kalmış.
Ya bu mal yine düştü.
O öldü zaten ya.
3 tane şey kaldı jeneratör. Yapılacak.
Öldüm ben.
Ölme ölme ölme, salayım sana. Kapı oyna, Allah belanı vermesin. Niye ölüyorsun? Tam dibindeyim.
Palet yok.
Kapı oyna diyecektim. Neyse gelir alırım.
Yer attı. Sana doğru geliyor.
Benim alacak.
Bir şey yok, bir şey yok. Şşş.
Kapağı açarsa tokatlarım ben bunu.
Aa, yok oldu. Nereye gitti lan?
Kanka cinli moda falan giriyor bu.
Sana nasıl tek attı bu?
Ya dolaptan aldı. Dolaba girmiştim.
Tamam da seni nasıl tekte buldu bu?
3 tane şansı vardı. Bir tanesini açtı buldu işte. Bu arada düşebilirim.
Bildiğin şansa mı buldu?
Hayır. 95. Unbreakable'ın var mı?
Yok.
Tüh be, verdik elim.
Olsa kalkmıştım zaten. Öldürsene belki çıkar önüme.
Öleyim şeyi arayacağım mı?
Adam hepimizi patates etti ya.
Kapak arayacağım mı? Öldüm.
Önüme çıkar belki.
Ben öldüm, şimdi çıkabilir. Şans olsaydı direkt dibinde doğabiliyor. Şans basmadık hiç. Böyle bir killer'ın da geleceğini zannetmemiştim ya. Spirit oynayan yoktu çünkü hiç. Yani çok az var.
Çok güçlüydü ya. Hem çok hızlı.
Add-on falan kullanmıştır. Çünkü çok hızlı çıkabiliyor. Spirit kanka sana mesela orada put gibi duruyorsa o Spirit değildir veya fake atıyordur duruyordur. Ama bu fake atacağını sanmıyorum.
Kalmayacak ya.
Bazıları fake atıyor. Kim?
Ya çok belli. Evet olmadı. Hayret.
Sen niye tutmuyor Mehmet?
İstemiyor. Salıyor işte.
Ha, piçlik olsun sen.
Trickster'ın Battle Pass şeyi güzelmiş ha.
Yok be. Battle Pass kötü geçtim Pass güzeldi.
Videoyu kısa tutak. Zaten yeterince oldu.
Kaç dakika oldu?
15.
Yeterli mi?
Yeter. Fazlası zarar.
Fazlası niye zarar olsun ya?
Zarar zarar.
Tamam, video çıkışı yapar da.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Açıklama kısmında yeni kitabımızın ismi var.
Kitaptan bahsetmene gerek yok bu arada. Her şeyde bahsediyoruz.
Ne olsun yine de reklam işbirliği anlaşmaları için zaten e-postalarımızı açıklamada, Instagram, YouTube tüm hesaplarımızı açıklamada bulabilirsiniz.
Sadece
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.